Hı hı. Senin gitmiyor. Şu an açıldı herhalde. Sait hoş geldin. Berkay hoş geldin.
Sait hoş geldin.
Habibe hoş geldin.
Berkay sen de hoş geldin. Habibe abla hoş geldin. <laughs> Bizim Habibe abla.
Habibe abla mı?
<laughs>
<laughs> Habibe abla hoş geldin. Ne kalmış başlıca mesajlarda?
Hoş buldum Sait. Teşekkür ederim.
Şu ayarları yapa koyayım hemen.
İyi yapmışsın abla. Güzel gidiyor abla. Oyuna gireceğiz şimdi. Senin nasıl gidiyor? Nasılsın? Yok saçımı kestirmedim Sait. Aynı ya. Duruyor saçım.
İyi abla ya, hayırlısı olsun. Yani kim kimi alıkoydu acaba Erdem? Acaba? Mühim bir şey sordun ya hani, çok önemliydi ya.
Ne yapıyorsunuz gençlik?
Ne var ne yok, nasıl gidiyor ya gençler? Alper'le mangala gitmek için evlenen de ne bileyim.
<laughs> Mayallarsın gideriz zaten. Evlenmeye.
O bizi bahane ediyor abi. Başka bir şey değil.
Aynen öyle.
Zaten evlenesi var. Gel. Başlayalım yavaştan, oynayı koyalım bari. Oynaya koyalım.
Sesini görüyor mu bir bakayım da.
Yapalım. Gel annem. Gel. Hop de.
Oyun sesini al.
Her ay Denizli'deyim demiş.
<laughs> Lan siz değilsiniz uyandırayım ha. Abi. Zaten tek değildik oğlum.
Yapalım oyunu yapalım mı?
Hı hı.
Biraz bekle. Şu an hiç sırası değil.
Sen evlen de. Altın işi kolay Erdem ya.
Zorluk senin evlenmende mi demeye çalışıyorsun?
Yo. Hani ayarlarız.
Ufacık görünüyorsunuz, az büyüt.
Abla şey oyun görünmesi lazım ya.
Oyundayken böyle normal muhabbet ederken böyle abla.
O Nevam gelmiş sonunda.
Neva Hanım hoş geldin.
Nevacım hoş geldin.
İyi, ben daha az önce sildim mousepad'i biliyor musun? Bir bak.
Uçuşuyor ya.
Sağ olsun.
Tabii tabii. Hazır ederiz onu Erdem.
Aynen, aynen. Bak kolunda şu an sana taktım.
Elin dur da. Heh, yerleş. Otur.
Uçamıyorum.
Umarım öyle olur Neva.
İnşallah.
Siz sona kadar kalırsanız güzel olur. Biraz
Şerife ne kadar kalabilecek?
bana hiç bakmayın valla. Ben çıkacağım dediğim an çık. Oo, görüyor musun?
Direkt üfledim vallahi buraya gelmesin diye. Nerede kim? Bizim tayfa yok hani.
Berat yok ya.
Aynen.
Berat'ın yokluğu direkt hissediliyor yemin ederim. Ay, bugün tek çift gündeyiz hala. Şey ise gruptan da görmemiş o.
İş vardır ya.
Alper abi siz de çok keyiflisiniz demiş Nevoş.
Ne demiş?
Nevoş. Nevoş ne kadar güzel oldu ya. Nevoş. Sen de çok keyifliymişsin.
Ben mi?
Öyle yazmış.
Şu an şey yapamadım ya, odaklanamadım daha. Ondan demiştir o. Yorulmuştur. Bu yayın oynanabilir inşallah. <laughs>
Fazla bir saat. Bugün izinliydim abla.
Aynen.
Ama yine de çok kalmayacağım, yarın iş var ya.
Bu arada hala haberim yok yani kaçta gidiyorsun?
10, 12.
12 mi?
Hı. Güzel ama. Biz Neva'nın ismini birkaç kere görüyoruz yolda falan bir yerde. Böyle bir apartman ismi olarak görüyoruz. Hep aklımıza geliyor Neva.
Aynen. Bir de kurye şeyi görmüştük.
Evet.
Kurye firması.
Beğendiysen diyebiliriz o zaman. <laughs> Güzel ama ya ben de beğendim. Sevdim. Bana da normalde akrabalarım genelde annem, babam, Alper. Alper'in ailesinden birkaç kişi falan. Şeriş diyorlar.
Aynen.
Yok Şerife demiyorlar.
Şeriş tam oturuyor ama. Hala 12'de mi gidiyorsun?
Evet abla.
Aynen.
Düzelecek inşallah. Bakalım.
İnşallah, inşallah.
Evet ne var biz karşılıklı etkileşime giriyoruz demek. Sen beni rüyalarında görüyorsun. Ben seni sokakta rastgele bir yerde görüyorum.
Hı. Emin hoş geldin.
Hı, Emin hoş geldin. Olabilir. <laughs> Ben de Neva'yı çok seviyorum canım. O ilk takipçilerimizden yani yeri ayrı. Oldu mu bu arada oyun?
Oyun açık, hazır. Başlıkta yazan oyun. Erdem. Abi de beni çok seviyor. Yaşıyorum sana.
Evet Neva burada görüşemedik ya bir aramışız birbirimizi demek ki.
<laughs> Şu mikrofonu hiç kontrol etmedim ben ha. Dur.
Allah'ım.
Devam ya.
Şu an iyi gibi sesin. Allah abla düzelecek inşallah. Öyle muhabbetler yapıyorlar ya, bakalım. Ben vururum. Geçelim mi oyuna?
Geçelim şu an hazırsan. Emin nasıl oldun bu arada? Daha iyi misin?
Sarı.